Herkese merhaba. 15-15 kestim. Kumaşım var, lastiğim. Yaklaşık 35 santim uzunluğunda kumaşım, 12 santimde genişliği var. İkiye katladım. 15-15 kestim kumaşımı ortadan dikiyorum. Ve gördüğünüz gibi üst üste katlayarak şekillendiriyorum. İpimi etrafında dolayıyorum. Ve tutturmak için küçük bir düğüm atıp koparıyorum ipimi. Bu hazır. Şimdi uzun olana geçelim. Bu da 35 santim, 12 santim genişliğinde kestim. Kendim işledim. Bunu da ortasından ölçü alacağım. İğnemi hemen tutturuyorum. Evet. Şimdi buradan üst üste katlamaya çalışacağım. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar bu tarz tokayı. Makineniz varsa evde. Doluyorum. Hemen bunu da tutturacağım ki dağılmasın. Üst kurdele kısmımı aldım. Hepsini üst üste koyup tekrar etrafında doluyorum. Hemen bir tutturayım. Bir düğüm atıyorum. Sonra da lastik dikimine geçeceğim. İşte bu kadar. Elimizle biraz düzeltiyoruz. Şimdi siyah lastiğimi de alıp arkasına ufaktan bir tutturacağım. Lastiğim bu. Pratik, evinde makinesi olan tüm arkadaşlar yapabilir bu modeli. Ölçülerini alta da yazarım. Şöyle bir kurdelem vardı. Biraz daha açık renkli olması için kurdalemi etrafında doluyorum. Arkasını çevirip hemen etrafından dikeceğim.
Katladım. Böyle güzel gözüküyor arkadaşlar. Siz kendi kumaşından da dikebilirsiniz. Dediğim gibi ben kot kumaşı koyu renk olduğu için biraz canlılık vermesi için tır renk kurdele tercih ettim. Bunu da etrafından bu şekilde dikiyorum. Silikon tabancanız varsa bu işi silikon tabancasıyla da yapabilirsiniz. Bitti bile. İşte bu kadar. Siz de güzel kızçelerinizde kendi el emeği tokalarınızı yapabilirsiniz. Görüşürüz.